Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Team Sonic Racing CrossWorlds'un demosunu oynayacağız. Böyle oyunu görür görmez hemen indirdim. Demosunu tabi. Bir bakalım. Şimdi alalım. Amy değil, Knuckles değil, Tails değil. Tabii ki de Sonic olmak istiyorum ama Shadow'u da olmayı aşırı çok istiyorum. Ama kilitli işte, demo olduğu için kilitli bu arada. Silver da var. Hadi bakalım.
Yeah, let's race!
Sonic. Sonic olduk.
I've got this!
Buraları ikisi hemen geçiyor. Abi grafiklere bak. Grafiklere bak abi.
This is it. I'm gonna show you just what I'm capable of this time. I'm gonna win this!
Yeah, you're certainly going to try. Don't hold anything back, partner, because I'm not letting you off easy.
Arkadaşlar hani normalde R, R iki ile gidiyor ya. Ama burada X ile gidiyor işte. R bir ile de drift asılıyor.
Let's do this!
Bakın işte gösteriyor.
Time to slip ahead. Good. Let's do this! Better use this.
Arabalar niye bu kadar yavaş gidiyor? Normalde yani bir de.
Let's do this!
Woohoo! Onward!
Oo. Buraya mı gideceğiz? Oo arkadaşlar. Abi bu oyun oynanır o puan on üzerinden on yani oğlum direkt. Oynanır oğlum. Oynanır yani.
No, this is humiliating. See you next time!
Ama böyle portal şeyleri falan aşırı güzel portal. Ne an uçak oluyoruz.
Revved up!
Yani benim bildiğim hayatımda oynadığım tüm Sonic oyunları arasında en iyi oynadığım bu benim şu an. Yani şu ana kadar tabii. Abi Sega neler yapmış.
Incoming!
Topluyoruz yüzükleri. Blink blink. Evet, normal pistimize geri döndük.
Oh, yeah!
Şu an bilmiyorum arkadaşlar. Daha yeni yeni öğreniyorum.
Yo, rude!
Eyvah, arabanın yarısı gitti ha.
Good. Nice! Jam it!
Woohoo! Onward to victory!
Watch it!
Acaba daha nerelere gideceğiz bakalım. Abi. Buna lan kaplumbağa olduk. Sonic hız canavarı. Sonic normalde hız canavarı kaplumbağa olduk. Bu ne ya? Abi birinci değil miydik? Ne ara beşinci olduk? Evet. Yeni round gibi bir şey dedik.
I have to do better than this.
Olsun ya. En azından yine oynuyoruz, eğleniyoruz.
Evet, gökkuşağı bahçesi gibi bir yerde yarışacağız.
Go, go, go!
Go go go.
Oh, yeah! See ya!
Bak ben böyle tarz oyunları çok severim işte.
Incoming!
Hadi bakalım. Oo, nereye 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 nereye?
I say we go this way.
Neyse oraya gidiyormuşuz. Hadi bakalım. Korsanlar Diyarı. Hadi bakalım. Bu bölümü sanki fragmanda gördük, görmüştük oyunun.
Never thought I'd see this again.
En son oyunun fragmanlarında görmüştük bu bölümü diye hatırlıyorum ama.
Watch it! Hey!
O abi bak bu haritayı çok sevdim. Ben normalde korsanları çok severim de
Oh, yeah!
bunu görünce üstelik de Sonic'le oyun şey olunca çok güzel olmuş. Yani oyun on üzerinden onu hak ediyor yani bence. Ama Türkçe olsaydı o daha da güzel olabilirdi aslında ama. Hadi bakalım yine uçuyoruz. Hayır. Hadi bakalım geri döndük. Hadi bakalım yine uçuyoruz.
Bye-bye!
No.
Bak öyle yap, öyle olursa diyor işte L üçü şey yap diyor.
You're too slow.
Kontrol ettiğimiz şeylerden mesela dön, direksiyonu döndürdüğümüz şeyi böyle üç yüz altmış derece döndür gibi bir şey diyor.
Time to slip ahead. Good.
Mesela bak şu üstteki hani şu soru işaretli şeyleri alıyoruz ya.
I can still do this.
Ondan sonra işte rastgele öldür şey yapıyor. İşte o çok uzun olmuş. Biraz daha kısa olsaydı iyi olabilirdi. Abi ezdiler geçtiler, bu ne? Abi hep beşinci mi olacağız? Bu ne ya? Arkadaş hep beşinci oluyoruz. Hadi bakalım bu da son olsun.
Go, go, go! Time to slip ahead.
Bak şu üstteki şey var ya, onun süresi daha kısa olabilirdi mesela ya.
You're too slow. Good.
Neredeyse bütün Sonic evrenindeki karakterler var.
You're too slow.
Yani neredeyse o da. Hadi bakalım gene sudan gidiyoruz.
Time to slip ahead.
Oo, bu galiba vites değiştiriyor ama.
Good.
Abi çimenlerden geçemiyoruz mu ya? Hadi bakalım random yani rastgele. Oo abi gene mi sular geldi? Bakın bu da fragmandaki yerlerden. Şu, bu- şimdi buralarda dinozorlar falan var. Bu arada benim en sevdiğim harita şu ana kadar bu olabilir.
Heads up.
Çünkü böyle tarz şeyleri severim ben. Ha, ben bunu çok beğendim. Oo dinozorlar.
Time to slip ahead.
Buradan gidelim. Tam yapamadı.
Good. No move. You're too slow.
Oo, bunun üstünden mi geçeceğiz? Adamın boğazından.
Final lap.
Woohoo! Onward to victory!
You're too slow. No move.
Abi, abi.
Hey! Watch it. Let's do this!
Ya abi. Ya gene beşinci yapma beni lütfen ya. Yuh, bir de altıncı diyor.
Good. Nice.
Oh. Hadi. Ya Allah şükür. Ya son turda birinci olduk.
Woo, number one.
Yey, birinciyiz. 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 Ne? Ha. Bunlar neymiş? Bakamıyorum. Ya bakamıyoruz mu cidden? Ya onlar... Hmm, evet, bu biziz. Arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.